Merhaba, ben Ayça Gül. Bilgisayar programlama dersi kapsamında yaptığım proje kütüphane yönetim sistemi. Bu projede tek başıma çalıştım. Şimdi görüntümü kapatıp projenin sunumunu yapacağım. Ardından da kodları açıklayacağım. Şimdi görüntümü kapatıyorum. Ve programı başlatıyorum. İlk olarak bu şekilde ekranım karşınıza geliyor. Kütüphane sistemine hoş geldiniz şeklinde iki tane girişim var. Ziyaretçi girişi ve admin girişi olmak üzere. İlk olarak admin girişini seçiyorum. Kullanıcı adım ve şifremi giriyorum. Şifreyi yanlış giriyorum ve bu şekilde bir hata mesajıyla karşılaşıyorum. Şifremi şimdi doğru giriyorum. bir, iki, üç, dört şeklinde. Enter'a bastığım anda beni ana sayfaya yönlendiriyor. Şu an admin girişindeyim. Yönetici Ayça Gül şeklinde. Burada bunu görebilirim. Burada yukarıda toplam üye ve toplam kitap sayısı görülüyor. Burada yandan istediğim seçimi yapabilirim. Sistem hakkında'ya tıkladığım zaman bana sistem hakkında genel bir bilgi veriyor. Geri butonuna tıklıyorum. Üye kısmına geldiğim zaman burada üye arama, üye listeleme, üye güncelleme, üye silme ve üye ekleme işlemlerini gerçekleştirebilirim. Örneğin şurada üye bilgilerini değiştireyim. Yaşı güncelleye bastığım zaman benim için güncellediğini görüyorum. Aynı şekilde burada üyeyi arayabilirim T C'ye göre ya da isim soyisime göre arama yapabilirim. Yine sil butonuna bastığım zaman da üye kaydını benim için sildiğini görüyoruz. Üye ekle kısmına bastığım zaman burada da üye ekleme işlemlerini yapabiliyorum. Buraya ayrı bir panel oluşturarak bu butonu ekledim. Bunu kod kısmında açıklayacağım. Rastgele bir üye seçiyorum eklemek için. Burada cinsiyeti combo box kutusuyla belirledim. Ekle butonuna bastığım zaman benim için Jale Tez adlı üyemi eklemiş oluyor. Ve ben kontrol etmek amacıyla burada ad soyad ile arayarak ekleyip eklemediğini görebilirim. Şu gördüğünüz üzere Jale Tez şeklinde üyemi eklemiş görünüyor. Kitap kısmına geldiğim zaman yine kitap listeleme, kitap arama, güncelleme, silme ve kitap ekleme kısımları benim için karşıma çıkıyor. Örneğin burada adet sayısını güncelleyebilirim. otuz sekiz oldu. Kitap adı ile arama yapabilirim ya da yazar ile yine arama yapabilirim. Kitap silebilirim yine tıklayıp. Evet'e basınca kitap silme işleminin gerçekleşmiş olduğunu görüyorum. Şimdi kitap ekleye basıyorum. Burada yine kitap ekleyebilirim.
Burada eklenme tarihini kendim seçebiliyorum. Adet sayısını belirleyeyim. Rastgele bilgiler giriyorum. Ekleye bastığım zaman benim için kitabı sisteme eklemiş oluyor. Ve burada da tabii ki listemde güncellenmiş oluyor. Şu şekilde karşıma çıktı. Şimdi ödünç alma verme kısmına bakıyorum. Burada toplam ödünç verilen kitap sayısını bana sistemde gösteriyor. Geç kalan kitapları ve güncel ödünç listesini de bu şekilde gösteriyor. Ödünç ver kısmına bastığım zaman ödünç verme işlemleri için karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Burada üye listesini ve burada da kitap listesini görebiliyorum. Yine T C ile arama yapabiliyorum üyeleri. Aynı şekilde ad soyada göre arama yapabiliyorum. Ya da kitap I D'sine göre ya da kitap adına göre yine arama yapmış oluyorum. Şimdi buradan bir üyeyi seçiyorum ve bir kitap seçiyorum. Kitap stokta otuz sekiz taneymiş. Ödünç vere tıkladığım zaman stok otuz yediye düştü. Ve yine ben burada bir üyeye bir kitap vermek istediğim zaman uygunluğu uygun değil olarak görünüyor. Ödünç vere tıkladığım zaman hata mesajıyla karşılaşıyorum. Çünkü bu üye zaten bir kitap almış. Bu da tekrardan kitap almasını engellemiş oluyor. Şimdi iade al butonuna tıkladığım zaman burada aynı zamanda ceza işlemlerini de gerçekleştirdim. Burada kitap listesi görünüyor. Ödünç kitap listesi. Tıkladığım zaman ödünç alan kişinin T C'si, ismi, teli ve kitabın bilgileri görülüyor. Burada yine aramayı da T C'ye ya da kitap I D'ye göre yine arama yapabilirim. Burada ceza sistemini şu şekilde uyguladım. yedi günü geçen kitaplar için gün başına beş lira olacak şekilde ceza uyguladım. Şu şekilde görüyorsunuz. İade ala bastığım zaman kitabı iade almış oluyorum. Şu şekilde siliniyor. Burada mesela bu kitap yirmi altı gün geciktiği için ceza tutarı yüz otuz olarak belirlenmiş. Geri butonuna basıyorum. Ve son olarak da içe dışa aktarma bölümünü yaptım. Bu da toplu bir şekilde eğer veri tabanına kitap ya da üye eklemek ya da kitap ya da üyeyi veri tabanından çekmek istersem işime yarayacak olan kısım. Örneğin e, şu şekilde önce bir veri tabanından göstereyim. Üyelerimi görüyorsunuz. altmış tane üye, son üyem Jale Tez şeklinde. Üyeleri içe aktar diyorum ve daha önceden oluşturduğum bir belge var. Üye aktar C S V dosyası şeklinde oluşturdum. Aktarım tamamlandı diyor. Bu üyeleri ben kendim seçmiştim. Şimdi gidip veri tabanımdan kontrol ettiğim zaman iki tane üyenin eklendiğini görüyorum. Aynı şeyi kitap içinde yapabilirim ya da dışa aktarım, yani dışa aktarma işleminde yapabilirim. Eğer ben buraya yanlış bir belge koyarsam da Hata mesajıyla karşılaşıyorum. Hataları log dosyasına koyduğunu söylüyor. E, log dosyasını da şu şekilde oluşturdum. Burada hata mesajlarını alıyorum. Herhangi bir hata ile karşılaşırsam. Bu da yine benim oluşturduğum bir dosya. Çıkış butonuna basarak bir önceki panele geliyorum ve ziyaretçi girişine basıyorum. Ziyaretçi girişinde herhangi bir şifre yok. Yine toplam üyeyi ve toplam kitabı görebiliyorum. Bunlar az önce eklediğim için güncellenmiş gördüğünüz üzere. Kullanıcı girişinde olduğumu görüyorum. Yine sistem hakkındaya basınca yine ziyaretçi girişini yaptığım hakkında bir bilgi veriyor. Kitap kısmına baktığım zaman üye sadece kitapları listeleyebiliyor ya da kitabı arayabiliyor. Ödünç alma vermeye baktığım zaman da yine geç kalan kitapları ve güncel ödünç listesini görebiliyor. Ama bunlar üzerinde işlem yapamıyor çünkü bunlar üzerinde işlemi admin yapabilir. Geri butonuna basıyorum. Çıkışa bastığım zaman da projem kapanmış oluyor. Şimdi projenin kod kısmına geçelim. Kod kısmı ile ilgili de sol tarafta kodları açık bıraktım. Sağ tarafta ise resimlerle nereden bahsettiğimin anlaşılması için bu şekilde sayfayı ikiye bölerek size açıklayacağım. İlk olarak giriş sayfası. Bu sayfanın tasarımı. Kod kısmı bu şekilde. Burada kütüphanelerim görünüyor. Burada form. Bu kısım. Bu kısmı form ile oluşturdum ve buradan önce bir instance oluşturdum. Şu kısım şu şekilde. Bunu oluşturmamın sebebi dışarıdan bu forma erişim sağlayabilmem. Yani başka bir yerde kullanmak istersem bu obje, oluşturduğum obje ile e, bu forma ulaşabileceğim. Bu kısmı ise Control User ile yaptım ve burada bir panel oluşturdum. Yine oluşturduğum paneli de bu şekilde dışarıdan e, her bir değişimde alabilmemi sağlıyor. Bu kısım get set ile burayı oluşturdum. Initialize diyerek zaten başlatmış oluyorum. Ve burada da burada ilk gelen kısım, burayı ben üye admin select olarak adlandırdım. Üye admin select kısmı geliyor önce. Dock fill, fill özelliğiyle buranın tamamen bu paneli doldurmasını sağlıyorum. Ve add diyerek de eklemiş oluyorum. Bu üye admin select sayfasını bu panelin içerisine eklemiş bulunuyorum. Üye admin select'in kod kısmı da zaten bu şekilde. Yine oluşturduğum bu e, instance'ı bu panele ekliyorum. Burada yine dock style fill özelliğiyle eklediğimi zaten görüyorsunuz. Daha sonra admin seçeneğine bastığım zaman admin girişi karşıma geliyordu. Burayı user control yaptığımı söylemiştim. Ee, yine admin girişini panel dock özelliğiyle ekliyorum. Burada ekliyorum. Panel controls clear ile bir önceki e, sayfayı temizliyorum ve üzerine add diyerek U A S'yi add, add diyerek buraya eklemiş oluyorum. Bu kısım ise her bir girişimde username ve password kısmının temizlenmesini ve username'e fokuslanmasını sağlıyor.
Burada e, benim oluşturduğum şifreyi görüyorsunuz. Admin ve bir iki üç dört şifre ve giriş. Eğer bu doğruysa Fancy ana sayfayı gösteriyoruz ve bu sayfayı da this e, instance nokta hide diyerek bu sayfada saklanmış oluyor. Öbür türlü zaten bir hata mesajıyla karşılaşıyorum ve buralar temizlenmiş oluyor. Ve bu şekilde e, eğer çıkışa basarsam da aplikasyonu benim için kapatmış oluyor. Bir sonraki sayfam yine admin girişi için Fancy ana sayfa sayfası. Burada tabii ki önce S Q L kısmını, S Q L kütüphanesini buraya ekledim. Form ile oluşturdum şu tam kısmı, bu iç, iç kısmı kontrol, e, user control ile oluşturdum. Burada panel dört, alt kısma da butonları koymak için panel beş şeklinde iki tane panel oluşturdum. Öncelikle şu satırda e, S Q L bağlantımı yaptım. Daha sonra şu panel dört, şurası panel beş alt kısmı. Bunların rengini kendim ayarladım. Bu transparan olsun diye. Bunları kendim burada ayarladım. Yine objemi oluşturdum. Instance zaten size söylemiştim. Ee, üye click, üye kısmına basıldığı anda bu panellerin temizlenmesini ve üye listele için birazdan size göstereceğim kısmın buraya fill özelliğiyle tam olarak dolmasını sağladım. Aynı şekilde e, hangi butona tıklarsam, ana sayfaya tıklarsam eğer o zaman buranın ana sayfa ile dolmasını bu kısım ile, kitap kısmına toplar, e, basarsam kitap ile dolmasını, kitap sayfası ile dolmasını, ödünçe tıklarsam ödünç sayfası ile dolmasını sağlıyorum. Bunların hepsinin kodu zaten birbirinin aynısı. Ve bu şekilde göstermiş oluyorum. Hakkında kısmına baktığım zaman burada zaten bir şey yok. Kodunda da bir şey yok. Initialize component diyerek başlatıyorum. Burada zaten bu kısımları label ile kendim yazdım. Burada e, buton üç click'e bastığım zaman, yani şu geri butonuna bastığım zaman fancy ana sayfa enable true, yani buranın tekrar fancy ana sayfanın ön plana gelmesini, bring to front diyerek ön plana gelmesini ve tıklanabilmesini sağlamış oluyor. Üye listele kısmına geliyorum. Üye listele kısmına geldiğim zaman yine data e, S Q L bağlantımı açıyorum. Güncelle butonum var. Her bir üyeyi bu şekilde e, güncelle butona bastığım zaman üyelerin güncellenmesini sağlayan kısım burası. Burada öncelikle e, data table dataset şeklinde bir ta, e, table oluşturdum. Ve resetleyerek üyenin birden fazla kez listelenmesini engelliyorum. Ve e, connection open diyerek bağlantımı açıyorum. Ve burada e, SQLite Data Adapter kullandım. Bu e, S Q L'deki dataları dönüştürüyor, adapte ediyor, dönüştürüyor. Bunu tabloya dönüşmesini sağlıyor. Bu kod ile sağladım bunu. Select everywhere from üye. Üye tablosundaki her yeri seç diyor. Ve e, bu column'ların ismini ben burada kendim değiştirdim. Çünkü benim e, tablomda, üye tablomda şu şekilde görünüyor. Ben buraları şu şekilde T C N O ad soyad şeklinde daha düzenli şekilde yazdım. Ve e, bu bütün text box'ların clear, yani temizlenmesini sağlıyor bastığım zaman.
Herhangi bir hata olursa catch ile yakalıyorum ve log dosyasına iletiyorum. Burada e, her bir row header'a bastığım zaman da row header hareketleri buradan görünüyor. Yine e, burası data grid'de seçilen işte satırın birinci değerini burası alıyor, ikinci değerini burası alıyor şeklinde. Bu şekilde e, kodlamalar görünüyor. Yine güncelle click'e bastığım zaman da bu şekilde güncelleme işlemini buradan gerçekleştirmiş oluyor. Sile bastığım zaman da bu sefer aynı kodda şurası delete haline gelmiş oluyor. Ve üye kaydını silmek istediğinizden emin misiniz şeklinde bir yazı gösteriyordum. Bunu da dialog result ile yes no şeklinde yapıyorum. Execute non-query kodun çalışmasını sağlayan kısım. Ve e, arama kısımları, şu yukarıdaki T C ile ad soyad ile arama kısımlarını da yine bu şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde yukarıdaki mantıkla yapıyorum. Soyada göre, de, e, göre arama da aynı mantıkla yapılmış oluyor. Üye ekleme kısmına geçtiğim zaman yine S Q L kütüphanesini buraya importladım. Bağlantımı açtım. E, iptal click'ine bastım. E, pardon bu burayı silmiştim. Burada silmeyi unutmuşum. İptal click'ine gerek yok. Burada ekle click'ine bastığım zaman yine insert into üye, üye tablosunun içine insertle, yani ekle şeklinde bu bilgileri ekle şeklinde gösteriyor ve ben I D, ad, soyad, yaş, cinsiyet şeklinde ekleye basınca bunları eklemiş oluyor ve üye kaydının gerçekleştirildiğine dair bana bir bilgi vermiş oluyor. Ve e, default value olarak da combo cinsiyet değerini yok olarak belirledim. Kitap listele kısmına geldiğim zaman da e, yine burayı user control yaptım. Diğerlerinde olduğu gibi. Kitap listelede güncelle kısmını yine e, öncekiyle aynı şekilde yaptım. Sadece bu sefer üye yerine kitap tablosu olduğunu görüyorum. Şu şekilde select everywhere from kitap, kitap tablosu, S Q L'de kitap tablosundan e, çektiğimi görüyorum. Bu şekilde. Yine e, row header click hareketleri aynı şekilde doluyor. Az önce bunu zaten açıklamıştım. Sil kısmına basınca yine aynı şekilde. Güncelle click aynı şekilde. Ve bu şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Yine kitap listeleme kısmı bu şekilde olduğunu görüyoruz. Bunları bir kez daha açıklamıyorum. Üyedekinin aynısı, sadece e, kitap tablo. E, S Q L'de kitap tablosundan eklemiş oluyorum. Kitap ekle kısmına baktığım zaman yine aynı mantık üye ekledekiyle. Benzer mantık, burada connection'ı açıyorum. Insert into kitap, kitap tablosuna insertle, yani ekle şeklinde bu bilgileri. Ve sorun olursa da zaten catch ile yakalamış oluyor. Ödünç kitap sayfasına geldiğim zaman yine e, toplam ödünç verilen kitap şu şekilde yazıyor. User control ile yaptım bunları. E, öncelikle ödünç kitap kısmında e, yine dataset oluşturuyorum. Resetle iadenin birden fazla kez e, listelenmesini önlüyorum. Şu kısmın yapımı burada.
Burada e, kendim dataset oluşturup bu dataseti e, bu oluşturduğum dataseti tabloya eklemiş oluyorum. Yani burada kendim bu column'ları oluşturuyorum, geç kalan kitapları. Şu şekilde göstereyim. Geç kalan kitapları işte T C N O şurada kitap I D, alma tarihi şeklinde kendim buraya e, ilave etmiş oluyorum. Aynı şekilde geç kitap kısmını nasıl belirliyorum? Gün sınırını yedi olarak belirledim. E, ve date time günü şu an olarak aldım ve alma zamanı belirledim. Burada e, yine S Q L Data, Data, Data Adapter ile açtım. Burada eğer e, ikinci for each her bir row için ikinci satıra bak diyor, sıfır, bir, iki. İkinci kısım alma tarihi. Eğer diyor, if komutuyla belirledim. Eğer alma zamanını şimdiden çıkardığım zaman yediden büyükse diyor, o zaman buraya e, row ekle. Row'u buraya ekle. Buraya eklenmesini sağlıyor. Ve bu şekilde de daha sonra connection close diyerek bağlantıyı kapatmış oluyorum. Burada bu arada load fonksiyonu içerisinde ben bu iade, güncelleme, geç kitap bunları burada çağırıyorum. Ve bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorum. Ödünç ver kısmına baktığımız zaman da yine aynı mantık, ödünç tablosunu bu şekilde buraya entegre ediyorum. Bunu zaten açıklamıştım. Kitap güncelle kısmını yine bu şekilde açıkladım daha önce. Yeni bir şey var mı diye bakıyorum. Burada ceza kısmı burada değil, o iade aldı, pardon. Burada Burada seçtiğim kitap eğer stokta yoksa, yani stok durumu sıfır ise bu kitap stokta bulunmamaktadır şeklinde hata veriyor. Aksi takdirde de burada alınma tarihini yine bağlantıyı açıyoruz. Alınma tarihini burada ekleyerek e, buraların dolmasını ve ödünç verme işleminin gerçekleşmesini sağlamış oluyor. Uygunluğu da burada kontrol ediyorum, şu uygunluk kısmı. Eğer herhangi bir sorun oluşursa da bu üye zaten kitap ödünç aldığı için alamaz şeklinde belirtiyorum. Yani burada ödünç durumu eğer evet şeklinde ise. Region yani bölgesel olarak belirledim şu şekilde. E, kodum daha güzel görünsün diye. Üye arama kısmına baktığım zaman yani şu yukarı kısım. Burayı zaten daha önce açıklamıştım. Bir kez daha açıklamıyorum. Aynı kodu yapıştırdım önceki yerden. Ee, yine kitap arama için de kitap I D ve kitap adına göre arama için de bu şekilde yaptım. Row header click aksiyonları, yani bunları tıkladığım zaman şu text box'ların dolmasını da yine bu şekilde belirledim. Bunu da daha önceden açıklamıştım. Zaten data grid'den seç ve doldur şeklinde şuraları da açıklayabilirim. Ödünç ver click'e bastığım zaman da zaten ödünç verme işlemi gerçekleştirmiş oluyor.
İade al sayfasına geldiğim zaman da yine aynı mantıkla e, değişen bir şey yok aslında. Burada şey önemli. E, iade, heh, gecikme hesabını yaptığım kısım önemli. Gecikme hesabını bu fonksiyonla belirledim. Yine gün sınırı yedi, ceza miktarı beş olarak, date time now olarak belirledim. Eğer alma zamanını şimdiden çıkardığım zaman gün sınırından büyükse bu takdirde bunu ceza miktarıyla çarpıyorum ve bu şekilde ekliyorum. Diğer türlü de burayı zaten sıfır olarak yazdığını zaten size göstermiştim. Ee, ve burada da iade işlemi tamamlandığı zaman bu kod satırları karşımıza çıkıyor. Bunlar şu işe yarıyor. Kitap iade edildiği için e, ödünç delete from ödünç. Ödünç tablosundan siliyor bunu. Ve e, update kitap ve üye tablosuna update diyor. Yani e, kitap ve üye tablosunu bir arttırıyor. Şu şekilde kitabı bir arttırıyor. Kitap stok sayısını bir arttırıyor. Adet sayısını. Üyeye de yine üyenin uygunluk durumunu da burada değiştirmiş oluyor. Aktarım bölümüne baktığımız zaman da e, burayı Stack Overflow'dan bayağı araştırdım işin gerçeği. Şöyle yapayım. Hı. Stack Overflow'dan araştırdım bayağı. Burada e, üye aktarımında kullanabileceğim dosyalar T X T ya da C S V dosyaları şeklinde, bu bunu ifade ediyor ve multi-select, yani aynı anda birden fazla dosya eklemeyi false yaptım. Ve burada da görüldüğü üzere şu şekilde kendi e, S Q L bağlantımı bağladım. Bunlar bir tür e, şey end of stream code break false durumundaysa eğer o zaman bu şekilde sıfırlıyor. Burası üyelerin içe aktarım kısmı burada ifade ediliyor. Bu şekilde üyeleri e, insert into üye, üye tablosuna insert ile aktar şeklinde zaten göstermiş oluyor. Aksi takdirde son, sorun olursa yine log dosyasına kaydediyor. Üye dışı aktarımı da yine bu şekilde yapılıyor. Yine aynı mantık. Bunları dediğim gibi <laughs> araştırdım. Stack Overflow'dan araştırarak aldım buraları. S Q L bağlantısı şurada zaten sağlanıyor dedim. Burada görüldüğü üzere üyelerin dışa aktarım işlemleri tamamlanmış oluyor. Yine kitap içi aktarımı ve kitap dışı aktarımı için de aynı kodlar geçerli. Tek fark eden şey burada S Q L'de üye tablosuna değil de kitap tablosuna aktarım ya da dış aktarım yapılması. Ziyaretçi kısmına geldiğim zaman aynısı, ana sayfa gösterimi bu şekilde. Ee, ana sayfanın kodu bu şekilde. Değişen bir şey yok. Ee, admin kısmının aynısı. Bu yüzden bir kez daha açıklayıp zaman almak istemiyorum. Kitap listeleme kısmı yine aynı şekilde, hiçbir fark yok. Fark eden tek şey güncelle sil kısımlarının ve e, üye ya da kitap ekleme kısımlarının silinmiş olması. Burada olmaması çünkü bu ziyaretçi. Bu şekilde geç kalan kitapları ve güncel ödünç listesini sadece görebiliyor. Bunları da yine aynı şekilde aldım.
Değişen bir şey yok. S Q Lite kullandım. Veri tabanı olarak onu da şu şekilde göstereyim. Benim e, kütüphane otomasyon için üç tane tablom var. Kitap tablosu, ödünç tablosu ve üye tablosu şeklinde. Burada da değişimlerimi yapabilirim.